Biz Anadolu'yuz. Binlerce yıldır yürüyen geleneğin, köklü medeniyetlerin izinde, yüreklerimizdeki inançla geleceğe umut taşıyanlarız. Tarihin derinliklerinden bugüne akan bu yolculukta mirasımızı gururla taşıyıp geleceği kanatlandıran bir milletiz. Havacılığın başlangıç noktası. TürkHavaKurumu. Gökyüzüne sevdalı bir milletin ilk durağı. Üniversitesiyle, havacılık eğitim merkezleriyle nitelikli havacılar yetiştiren 100 yıllık havacılar topluluğu. Hayalden gerçeğe uzanan bir yolculuk. Bugün Kızıl Elma ile ufkun ötesine uzanan, Kaan ile semaları koruyan, İHA ve SİHA'larımız ile gökyüzünü vatan bilen, TCG Anadolu'da SİHA'sını gemiden kaldıran, TürkSat 6A ile uzaya imzasını atan bir milletiz. Ve şimdi Teknofest İstanbul'da bir asırlık mirası gençliğin ellerinde yarınlara taşıyoruz. Gökyüzü bizim yolumuz, milletimiz gücümüzdür.